Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bugün yani biz ertesi gün yedik zaten de sizlere bir günlük, bir haftalık o kadar çok çabucak olan bugün yap, yarın ye turşusu yapacağız arkadaşlar. Malzememiz çok az. Sadece salatalığımız var. Bir bardak elma, üzüm karıştırdım. Sirkemiz var. Evinizde hangisi olursa hiç fark etmez arkadaşlar. Bir yemek kaşığı şöyle ben deniz tuzu kullanacağım. Evde bu vardı. Sizin evinizde deniz tuzu, kaya tuzu, turşuluk tuz artık hangisi varsa kullanabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar 5-6 diş de sarımsağımı doğradım. Yapacağımız kavanozumuza göre malzememizi ayarlayacağız. Ben arkadaşlar önceki gün şöyle büyük küçük 5-6 kavanoz yaptım. İnanın yarısını da zaten birini yedik dün. Torunum maşallah 2-3 tabak yedi. Acılı olmadığı için çok sevdim babaannem ben bunu diye. Şimdi size şöyle küçük kavanozumda nasıl yapıldığını göstereceğim. Sonra da arkadaşlar siz dediğim gibi büyük, küçük istediğiniz kavanozlarınızı kullanabilirsiniz. Salatalıklarımızı önce güzelce yıkıyoruz. Bakın şöyle arkadaşlar, şöyle ben arasına altına birazını koyacağım sarımsağımın. Tuzumun da birazını altına atacağım şu şekilde. Yani benim bile şaşırdığım, lezzeti çok güzel. Bir de çok çabuk olan bir turşu tarifiyle geldim bugün sizlere inşallah. Şu şekilde arkadaşlar. Ben böyle küçük boy kavanozlarda yapıyorum ki de özellikle açtığım zaman hemen, yani o gün açtığımız zaman bitirelim, yarım kalmaması için. Bakın şöyle. Tabi büyük boyda isterseniz yine o da sizin tercihiniz sevgili izleyicilerim. Şöyle şuralarındaki lekeleri falan çıkartıyorum. Bunu ben şöyle bir vurayım şimdi. Böyle vurdukça yerleşiyor sevgili izleyiciler. Evet arkadaşlar, şöyle vurdukça şimdi şu öbür kalan sarımsağımızı ekliyoruz.
Sonra bir yemek kaşığı tuzumuzun yarısını altına döktüm. Yarısını da üzerine ilave ettim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerine malzemeleri tuzu koyduğumuz zaman bir de çabuk iniyor. Bir çay bardağı da şöyle elma, üzüm, beyaz sirkeler var arkadaşlar turşuluk. Onlar fark etmez. Artık turşularınızda ne kullanıyorsanız koyabilirsiniz. Şöyle üzerine devam salatalığımı ekleyeceğim. Arkadaşlar böyle 1-2 saat durduğu zaman şimdi üzerine de kaynar su ekleyeceğiz. Kaynar suyla yapıyoruz turşumuzu. Kaynamış su ekleyeceğiz. Şöyle 3-4 saat sonra bir bakacağım, iniyor. O zaman üzerine tekrardan 1-2 salatalık daha ilave edebiliriz. Şöyle bakın, yapımı o kadar kolay ama inanın ben lezzetine şaşırdım. Denedim yani, kendim denedim, yaptım, yedik, test yaptık. Bilmeyen yapmayanlar için de bugün sizlere özel olarak göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar, acı olmasını isterseniz içerisine acı biber falan da kullanabilirsiniz. Hani marketlerden alıyoruz ya bu şekilde kornişon turşuları. Aynı onların tadında oluyor. Gerçek diyorum yani, lezzeti garantili. Şimdi son olarak da isterseniz bir yemek kaşığı şeker, toz şeker ilave edin. İsterseniz de şu şekilde benim gibi küp şeker de koyabilirsiniz. Yani denedim ben. Hiçbir sakıncası yok. Hepsiyle güzel oluyor. Bakın arkadaşlar, şimdi kaynatmış olduğum kettle'ımdaki kaynar suyumu şöyle ilave ediyorum. İlave edeceğim ve kapağımı kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, turşumuz hazır. Şöyle çeviriyoruz. Önce bir iki bir sallayalım arkadaşlar. Şu dibindeki bakın tuzlarımızın erimesi için hiç hava almıyor. Şu şekilde kapatıyorum. Bir gün böyle bekletiyorum. Akşam yaparsanız sabaha kadar bekletin. Sabah yaparsanız da akşama kadar bu şekilde bekletin.
Ondan sonra da bizim gibi dayanamayıp açıp hemen yiyin. Şimdi sizlere dünkü yapmış olduğum turşumu göstereceğim arkadaşlar. Sıcak suyun içerisinde bu şekilde böyle bakın hemen oldu. Yani bir haftada bekletirseniz tabii daha iyi olur ama dediğim gibi biz dayanamadık böyle. Bu ikinci kavanozum arkadaşlar. Torunum babaanne bir daha getir bir daha getir diye dün yedi maşallah, çok sevdi. Onun için ben bugün fazla yaptım. Çocuklara da vereceğim aynı şekilde. Şöyle inanın ekşi olmasını da isterseniz limon tuzu falan da ekleyebilirsiniz ama çok fazla durmayacağı için biz bunu yemek için yaptım yani arkadaşlar hemen. Gerçekten çok lezzetli, yapımı kolay. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum hepinize. Bakın yapmış olduğumu da gösterdim size bunu. Bunu dün sabah yaptım arkadaşlar. Akşam yediler çocuklar. Burası yarısı kaldı. Şimdi öbür yaptıklarımı da gösterebilirim sizlere. Bakın sevgili izleyicilerim, size 2-3 gündür turşu yapıyorum yani. Çok hoşumuza gittiği için evimdeki olan bütün hangi kavanozlarım varsa bakın hepsini aynı şekilde yaptım. Bunların hepsi yemeğe hazır yani. 2 gün oldu yapalı ama hepsini şu anda açıp yiyebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi evdeki temiz bütün kavanozlarıma yaptım, böyle biriktirdiğim kavanozlarıma. Şunu da şimdi aynı yeni yaptığımı da buraya bunların yanına koyacağım. Bir tane de büyük kavanoz doldurdum sevgili izleyicilerim. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. O kadar çok beğendik ki yani onun için fazla yapmaya karar verdim ve zaten bunları da yemeklerin yanında birer tanesini de çocuklara göndereceğim. Bir iki hafta sürmez yani bunları da yeriz bitiririz. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Yine çok güzel, bilmiyorum benim için çok faydalı bir paylaşımla beraber olduk. Bilmeyenlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere.
Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.